Alex. Ne yapıyorsun? Koltuğumu ele geçirdim. Video çekemiyorum senin yüzünden. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden son günlerde çokça istediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber hayvanlara eziyet edip sonrasında bu eziyetlerini sosyal medya hesaplarından paylaşan Sude Andaş'ı inceleyeceğiz. Fakat her şeyin öncesinde Sude Andaş gerçekte var mı? Yoksa sadece bir fake hesap mı? Buna da değineceğiz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıda bulunan butonlardan abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.
Hay bro. Burak yüzmeye çalıştığı için, yüzmeye çabaladığı için kolu çıkmış. O yüzden videonun açılışını ben yapıyorum. Hem de bizim tarzımızla.
Sude Andaş. Kendisini ilk olarak izleyicilerimin bana göndermiş oldukları DM'ler sonrasında tanıdım. Sokak hayvanlarına eziyet ediyor, öldürüyor ve öldürdüğü hayvanları sosyal medya hesaplarından paylaşıyordu. Kendisi hakkında ilk mesaj geldiği zaman paylaşmayı uygun bulmadım. Çünkü fake hesap olabilirdi ve en korkuncu başkasının adına açılmış bir hesap da olabilirdi. Çünkü şöyle bir durum var. Özellikle sosyal medyada linç kültürünün nedenli yaygın olduğunu hepimiz biliyoruz. İnternetten bulunan ölü bir hayvan fotoğrafının yanına sevmediğiniz bir insanın fotoğrafını koyup cani diye paylaştığınız zaman binlerce paylaşım alıyorsunuz. Binlerce retweet alıyorsunuz. Bu paylaşıma denk gelenlerin birçoğu paylaşım gerçek mi yoksa sahte görseller mi kullanılmış bakmıyor bile. Direkt olarak paylaşıyor ve linç ettirmeyi tercih ediyor. İşte bu yüzden Sude Andaş olayına çok temkinli yaklaştım. Evet, gerçekten böyle bir kişi vardı. Fakat paylaşımları gerçek miydi yoksa sonrasında kendisinin açıkladığı gibi sadece öyle bir hayvana denk gelip üzülmüş müydü? Bunu bilmiyoruz.
Arkadaşlar, sorumlusu olmadığım bir olaydan dolayı sırf paylaşım yaptım diye insan bu kadar rencide edilip suçlu yerine konulamaz. Herkes gibi kediye ben de üzüldüm ancak kendimi ifade edemedim. Tepkiler gelince de korkup hesaplarımı kapattım. Adıma sahte hesaplar açılıp kötü yayınlar yapılmaktadır. Benim bir tek hesabım vardır, o da Facebook hesabımdır. Bu hesabım tarafıma yapılan asılsız suçlamalara cevap vermek içindir. Instagram'daki hiçbir hesap bana ait değildir.
Kendisinin açıklamasına göre şuraya blurlayıp koyduğum görseli, sosyal medyayı sallayan ilk görseli kendisi paylaşmıştı. Fakat sonrasında açılan hesapların hepsi fake'ti ve hesapların paylaştığı fotoğraflar da internetten bulunan fotoğraflardı. Yani kendisinin açıklamasına göre kendisi bir hayvan katili değildi. Kendisi bir cani değildi. Bu konuda sadece Sude Andaş denen isimle kısıtlı kalmak istemiyorum.
Türkiye'de son zamanlarda hayvan katli çokça normalleştirilmeye başladı ve ben buna son derece karşıyım. Sokakta yaşamakta olan kediler, köpekler, kuşlar son zamanlarda çokça insanların hedefi haline gelmiş durumda. Bazı insanlar o hayvanların varlığından rahatsız olup hayvanları öldürüyorlar. Kediler, köpekler, kuşlar ve diğer tüm hayvanlar. Emin olun insanlardan çok daha masumlar. Onların yaşamakta oldukları alanları ele geçirip, ormanları yakıp, her yere beton dikip onların yaşamakta oldukları alandan onları kovmaya çalışıyoruz. Çok değil. Birkaç hafta önce Türkiye'deki bir dönercinin fotoğrafı yayıldı internette. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şayet doğruysa kendisinden bir gram et istedi diye bir kedinin kafasını ezerek öldürmüştü. Olayın ne kadar korkunç bir boyuta geldiğinin farkında mısınız? Üstelik biz çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede yaşamaktayız. Müslümanız. Hani sadece bir kedinin huzuru bozulmasın diye ordularını farklı bir rotadan götüren, savaş taktiğini değiştiren bir peygamberin dinine inanıyoruz. Nereden nereye, öyle değil mi? Sadece bir kedinin huzuru bozulmasın diye savaş stratejisini değiştiren peygamberden bir gram et istedi diye hayvan öldüren ümmete. Arkadaşlar, öncelikle şunu bazılarının fark etmesi gerekiyor. Hayvan öldürmenin insan öldürmekten hiçbir farkı yoktur. Hayvanlar da bir can taşır. Onların da yaşam hakkı vardır. Üstelik hayvanlar bizlerden çok daha masum, konuşamayan, sadece yaşamaya çalışan canlılardır. Biz insanlar gücümüzü sokakta yaşam mücadelesi veren, bir kap su için, bir kap mama için gün içinde oradan oraya koşturan hayvanlara mı yettirebiliyoruz? Veya şöyle sorayım. Bu dünya sadece insanlar için mi yaratıldı? Eminim ki devletimiz bununla alakalı olarak gerekli çalışmaları yürütüyordur ve böyle insanlara gereken cezayı veriyordur. Buradan nereye geleceğim? İsmi Sude Andaş, Ali, Mehmet, Berk, Burak hiç fark etmez. Zevk için hayvan öldüren herkes katildir. Sude Andaş olayını da yakından takip ettiğimi, olay hakkında birçok kişiden bilgi aldığımı söyleyebilirim. Olayın bundan sonraki süreçte de takipçisi olacağım. Ve videonun en başında söylediğim şeyi tekrardan yinelemek istiyorum. Arkadaşlar, bu tarz bir gönderi gördüğünüz zaman paylaşmadan önce, yaymadan önce lütfen ama lütfen olayın gerçekliğini araştırın. Fotoğraf daha önce internette paylaşılmış mı? İnternetten alınan fake bir fotoğraf mı? Yoksa gerçek bir paylaşım mı? Dikkat edin. Boş yere insanların linç edilmesine lütfen ama lütfen izin vermeyin. Evet, video bu kadardı. Videonun bundan sonraki kısmında sizler için toplamış olduğum hayvan videolarını izleyeceksiniz. Bu denli gergin, nefret duygusunu sevgi duygusunu aştığı günlerde bu tarz güzel videolara ihtiyacımız var. Hadi o videoları beraber izleyelim.
Ender, what?
There she goes.
I don't know. Whoa. How are you gonna get down?
Oh, no way!
You are too fat for that shit. God.
Отдай булку мне. Это булка, дурак. Отдай. Отдай мне булку. Отдай булку мне. Боря, это что такое? Булку мне отдай. Успокойся и отдай мне булку. Боря. Боря. Ты долго висеть будешь? Ну это несерьезно.
Görüşürüz.